Ve şu anda canlı yayın. Abi dur. Kaçayım biraz. Çekiliş sonuçları açıklanacak. Dur, şu anda çekiliş yapmıştık. Hemen o çekilişe bir bakayım. Bu değildi, bu değildi.
Değil. Açayım.
Bu değildi. Bu da değil. Oğlum ben neyi açıyorum? Oğlum aşağıya bir geçeceğim. Heh, şu. Şimdi 29 kişi mi katılmış? Bu değildi. Dur şimdi. Y10EG Yunus Uşay. Bunlar mı katıldı tek? Baba oyuncu ne demek istiyor? Dur. Şimdi Yunus Uysal tamam. Mertcan BTB'ye Y10'a gir. Yunus Uysal tamam. Öteki Heh. Oğlum ama bunu da açıklanacak değil mi? Bu 100 abone de açıklanacaktı. Tamam. Dur abi, YouTube kanalımdan çıktım. 4 kişi. Tamam. Berat Akyay sen de katıldın. Sen de katıldın kardeş. Sen hangisine katılmıştın? O ben bu kadarcık geleceğini tahmin etmemiştim. Sen hangisine katılmıştın? Bir söyle. Yine ban mı? Hayır. Şu hesap. Oo, çok iyi yayıyoruz. Şimdi bekleyin. Oğlum bu ne lan? Kaçta mı? En kız.
Oğlum ne diyorsun bak. Mobil kafası sen yani ne misin? Küfür mü ediyorsun? Şimdi şarkımışa gelelim. Oğlum ben şarkı sevmiştim değil mi? Oğlum şuradan bir şarkı yüklemem gerekiyor benim. Çark mı yazayım? Oğlum ya şimdi ne yazacaktım ben? Çark mı? Çarkı felek miydi nedir? He şurada galiba. Evet bu da. Yükleyeyim abi. Oğlum ne kadar? Abi ben de katıldım, kaç yaşındasın? Oğlum. Yani hep bu soru geliyor. 8 yaşındayım. Sesim biraz kötü olduğu için şey kanka yorumlarımı kopyaya. Ama biraz bana şey yapıyordun sen mobil kafası. Biraz ters davranıyorum yani. Sert davranıyorum. Yüklesine. Kanka şimdi kaç tane kişi katılmış? Bir tane Yunus Uysal. Tamam kanka. Çekiş yap. Katıyor mu? Mobil kafası. Katıyor mu kanka? Bu arada artık kişi olmuş. Oğlum yanlış şeyi mi yükledim ben? Hangisine basmam gerekiyor? Heh. Kullanıcı çarkı diyeyim. Şimdi bir tane ilk önce Y10 EGG yaşayayım. Adını yazacağım. Oğlum Y10 EG yazdım yan başya. Çekiliş. Çekiliş yazacağım. Tamam. Neden böyle oldu bu? Bir tane. He, tamam. Ne yazmışsınız? Katıldım. Tamam. Baba oyuncu Fuşe. Oğlum tamam şu anladık. Baba oyuncu.
Heh. Senin ismini yaşayayım. Oğlum şunu da şey kahverengi bir şey. Ne yaşmış? Katıldım. Tamam. Mobil kafası. Mobil oyuncumdu. Mobil kafası. Tamam seni de yazdım. Oğlum ama bunların rengini değiştireyim ben. Ay şu rengi yapayım. He. Ah. Tamam. Beyaz ak yer. Onu da yaşayayım. Başka fuşe vardı, evet. Başka. Tamam, oyun manyağı. Oyun nasıl yaşıyordu? Unutuyorum. Oyun kendimi gösteriyorum ha. Ben kendimi göstermeyeceğim oğlum. Oyun manyağı. Hemen. Heh. Oyun manyağı yazmayı unuttum. Oyun manyayı. Oğlum yanlış yazdıysam. Ne yapayım? Oğlum bu arada 8 kişiyiz. O kadarcık kişi nasıl oldu? Dur başka kim var? Hayır kendimi göstermeyeceğim. Hep kendimi göster. Bu kadarcık mı? Tamam. Ne yaşıyormuş? Beni 3 kere yaş. Neden? 3 hesaptan. Oğlum ya nişan kazanırsın o zaman. Çevirdim. Hadi. Bakayım. Oyun manyağı kazandı. Kanka bana uğraş tamam mıdır? Hatta göstereyim sana ID'mi. Bana uğraş. ID'ni yaz. Seninle konuşayım tamam mı? ID'ni yaz sen. Bana. Bekliyoruz. Çıktın mı yayından? Bir yaz ID'ni.
Oğlum ben bir şey yaşayabiliyor mu? Dur bekle. Bekleyin. Evet. Evet. Supercell Aydın ne? Sen bir yaş uyasayım sana. Sana Aydın'ı yaş, sana ulaşacağım. Bu arada senin kanalını da biliyorum. Hey yaşıyor. Oyun ya. O kadarcık kişinin geleceğini ben hiç tahmin etmiyorum ha. Hey yaşıyor. Oğlum ben de yayını beğeneyim mi ya? Aha. Abi başka hesap vereceğim mi? Evet vereceğim. De haydi kanka. O 1000 abone de açık yanacaktı yani. O çok iyi bir hesap. 1000 abone de açık yanacak. 4 efsanevisi olduğu için 1000 yaptım. Yani. Yaştım mı? Hadi oyun manyağı seni bekliyor. Zaten başka çekilişler olacak. Hadi. Yaş oyun manyağı. Ben sana gösterebileyim yani ailemi. Sen bana uyaş, tamam mı? Sen bana uyaş. Aydın bak şu.
Watch out, here I come.
Oyun manyağı. ID'mi yaz. Yaz ID'mi. He tamam. Hemen yazayım. Dur. Bekleyin. Şunu bir kapatayım. Arkadaşlar gelin. Bir bakayım neydi? P. Dur. Şunu bir çekeyim, şuraya koyalım. P'ye 8. Oğlum yaşamadım. 8 M V Y yaşamıyorum lan. V Y 9 Dur. 9 U 9 U Y. Arkadaş isteği gönderdim, kabul et. Abi ilk oğlum sen İngiliz misin, Türkçe mi konuşuyorsun? Abi ikincide kazanırsan nasıl? Bilmiyorum ya. Kabul et abi. Bekliyoruz hala. Hadi. Çabuk. Çabuk abi yaz. Yoksa şansın gidebilir yani. Kabul ettin mi? Adın nedir senin? Bayram. Bu hesabın bu mu ya senin? Yoksa başka mı? He, tamam. Senin adın nedir? Adın. Kabul ettin mi? İşte. İsteğimi kabul ettin mi? Bir bakayım. Oğlum nasıl bakacağım ben?
Şu anda göremiyorum. He tamam, gördüm seni. Şurada mısın? He bu musun? Bu mu? Galiba bu da evet. Davet edeyim. Yayın burada bitti. Öteki yayında da yaparız. Ben bununla konuşacağım ya. Siz görmeyin. Hadi davet et. Neyse.
Let's go get him.
Yayın bu kadarcıktı. Görüşürüz. Bay bay. Hadi.